Haftalık burç yorumlarımız iki Ağustos sekiz Ağustos arası siz sevgili kovalar diyoruz. Evet, yükselen burcu, ay burcu, kendi burcu kova olanlar. Biraz bekliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım gökyüzünde neler var neler yok. Sizin burcunuzu nasıl etkiledi? Evet, gökyüzünde büyük bir cümbüş var. Bunu her burcumuzda hatırlatmak istiyorum başlarken. Çünkü uzun süredir gökyüzü bize kötü sinyaller veriyordu. Ama görmezlikten geldik. Maalesef çok fazla üzerinde durmadık. iki bin sekiz senesi Plüton Oğlak Burcu'na geçtiği zaman zaten yani ayak sesler böyle gıcır gıcır o öfkeli sesleri duymaya başlamıştık. Plüton Oğlak'la çok fazla iyi geçinemez zaten. Daha derinleştirir, daha çok dibine oyar. Çünkü Plüton aynı zamanda akrebin yöneticisidir. Oğlak'ta biraz kendisini farklı gösterir. Derinlere derinlere gider ve hayatımızın o diplerindeki, derinliklerindeki kötülükleri ortaya çıkarır. Evet, ne yaptı? Peki son dönemlerde ne oldu? Dört tane gezegen, dört tane burç, arka arkaya bir sürü gezegenler retrolarla birlikte yan yana dizildiler. Kova burcunda bir Satürn retrosu var. Jüpiter ve Neptün balıktaydı bu geçtiğimiz haftalarda. Ama ondan önce Jüpiter Satürn'le birlikte Kova'daydı. yirmi dokuz senede bir gelecek olan yetmiş sekiz senedeki bir döngü, üç yüz elli senede olacak döngüler bir aradaydı. Bu döngülerden neler çıktı? Toplumsal olaylar, değişimler, yenilenmeler, her şey, ders almalar, toplumun faciaları, insan ilişkileri, insanlarda yürümeyen, kendi aralarındaki bozulan dengeler, toplum dengeleri, evrensel denge, tabiat dengeleri ve bize sunulan bu gezegendeki yerleşim senkronlarımızın bozulması. Tabii ki bu doğa da intikamını aldı, hem de büyük bir şekilde aldı sevgili arkadaşlar. Türkiye bu sene bayağı faciaların altından çıkıyor ama dünya da tabii ki bunu yaşıyor. Bakın Japonya'da, bakın Çin'de bir sürü sel felaketleri oldu. Amerika birbirine girdi, kasırgalar oldu. Türkiye'de de tabii orman yangınları ama geçtiğimiz günlerde Neptün retrosu ile Jüpiter retrosu Balık burcunda bir araya geldiğinde de bizde de Türkiye'nin sahillerinde, deniz sahillerinde, kasabalarında, hatta İstanbul'da Marmara'da bir deniz salyası dediğimiz denizin köpüklenmesi, toksin atması, kendi zehrini dışarıya kusması gibi bir durum oldu. Tabii ki bu bizim denizde yaşayan bir sürü canlının ve can, hayatlarını devam ettirmek isteyen ve başka devam ettirme alanı olmayan balıklarımızı ve deniz hayvanlarımızı çok kötü bir şekilde etkiledi. Tabii ki denizlerin intikamını bu sefer kara aldı.
Yangınlar. Yangınların içinde tabii ki bu sefer de kara hayvanları. Bunun arkasından inşallah deprem gelmez diyorum ama on dokuz Kasım'daki Boğa burcundaki ay tutulması yine bir sabit burçta ve iki bin yirmi iki senesinde dört tane tutulmanın üç tanesi Boğa'da, bir tanesi Akrep'te, dört tane de tutul-, tutulmanın olması bize gelecek olan ayak seslerin pek de hiç açıcı olmadığını söyleyebilirim. Tabii ki bu kadar olayların içinden bir kenara bırakalım. Bu hafta sevgili kovaları neler bekliyor? Bir göz atalım. Biliyorsunuz sevgili kovalar, geçtiğimiz hafta Dolunay sizin burcunuzda gerçekleşmişti. Güneş karşıt burcunuzda Aslan'daydı. Mars'la birlikte hareket ediyordu. Öfkeli ve dengelerinizin bozulduğu bir hafta geçirdiniz. Çok son derece asabi ve sinirliydiniz. Her şeyi siz çözme çabası içindeyken öfkeleriniz tavan yaptı. Kendinizle ve çevrenize karşı tepkisel oldunuz. Bunalımlar ama öfkeli mücadeleler ortaya çıktı. Evet, şöyle düşünün. İki tane çok güçlü silah ve bu silahlar birbirlerine ateş ediyorlar ve birbirlerini yaralayarak ilerliyorlar. Böyle bir durum oldu. Ama bu sefer Mars Aslan'ı bıraktı, Başak'a geçti. Başak'a geçmesiyle birlikte biraz maddi konular sevgili arkadaşlar, kovalar gündeme geldi. Parasal konuları gözden geçirdiniz. Onun dışında Venüs de orada, beklediğiniz paraların da birçoğunu elinize geçti. Pazartesi günü özellikle ailevi konular çok önemli, çok dikkatli olun. Salı ve çarşamba sosyal ilişkiler, çocuklarınız, iletişim konusunda yaşayacağınız enerji çok güzel. Yüksek bir enerji volümü altındasınız. Perşembe, cuma, cumartesi günü ayın yengeçte olması biraz iş konusunda alınganlık yapabilirsiniz, dikkatli olun. Fakat pazar günü yeni ayın zıt burcunuz olan Aslan'da doğması ve orada Merkür'ün ve Güneş'in olmasıyla muhteşem bir iş cümbüşü, ortaklıklar, eşle ilgili yaşanan güzel olayların habercisi olacak diyoruz ve sevgili kovalarımıza da muhteşem bir hafta diliyoruz.